Bugün başka bir Modal Perfect yapı ile karşınızdayım. May have a verb three ve might have a verb three. Her iki yapı da geçmişte olmuş olabilecek bir durumu ifade ederken kullanılır. Yani kesinlik yok. Sadece olasılık var ve cümleye miş olabilir anlamı katar. Hadi bu iki yapıyı ayrı ayrı inceleyelim. May have ile might have arasında çok büyük bir fark olmamasına rağmen olasılık oranları değişim göstermektedir. May have verb three'de olasılık biraz daha güçlü ve mantıklı iken, might have verb three daha düşük ihtimalli olaylardan veya hayali durumlardan bahsederken kullanılır. Şimdi gelin örnekleri inceleyelim. İlk örneğimiz, you may have forgotten to send the email. E-postayı göndermeyi unutmuş olabilirsin. Aslında bu cümle göndermeyi unuttun demekten biraz daha yumuşak bir ifadedir. Ortada bir e-posta yok ve muhtemelen unuttun anlamı taşır. Might have verb three ile ilgili ilk örneğimize baktığımızda, he might have taken the wrong train. O yanlış trene binmiş olabilir. Kendisi hala gelemediğine göre yanlış bir trene binmiş olma ihtimalinden bahsedilebilir. Son örneğimiz ise I might have been a morning person. If mornings started at two p m. Ben bir sabah insanı olabilirdim, eğer sabahlar öğlen ikide başlasaydı. Burada ise esprili bir şekilde hayali bir durumun olasılığından bahsediliyor. Hayali varsayımlardan bahsedilirken bu yapı kullanılabilir. Tamam hocam, anladık. Peki gerçek hayatta bu yapı karşımıza çıkar mı diye sorarsanız gelin birlikte bakalım.
You may have forgotten, but they remember. All of it.
You may have done the same for your father.
I thought time might have changed you.
It has. I'm older.
Tank top.
Pitt has asked me to take them on.
I think I might have bought one as part of a Mean Girls Halloween costume, but then I chickened out and went as a ghost instead. Better put on.
Tamam hocam, anladık. Gerçek hayatta bu yapı oldukça fazla kullanılıyor. Peki sınavlarda karşımıza çıkar mı derseniz gelin ona da bakalım. Evet, iki bin yirmi YÖKDİL sınavında çıkmış bir soruyla devam edelim. Soruyu okumaya başlayalım. Burada gördüğünüz gibi stretching var, şıklarda ise skip fiili var. Yani germe egzersizini atlamaktan bahsediyoruz. Virgülden sonra but ile devam edilmiş ve egzersizin önemli bir parçası olduğundan bahsediliyor. Fiilimiz ise think, yani açma germe yapmayı egzersizinin önemli bir parçası olarak düşün ya da düşünmelisin gibi bir anlamı var. Devamında ise egzersiz sonrası on on beş dakika açma germe yapmanın kas ağrılarını rahatlatacağından bahsediliyor. Sorunun genel olarak neyden bahsettiğini anladık. Şimdi biraz inceleyelim. But'tan sonra açma germenin öneminden bahsediliyor. But'ın cümleyi kattığı olumsuz anlamı düşünürsek, ilk cümlemizde germe egzersizinin atlandığından fakat bunun aslında çok önemli olduğundan bahsetmemiz gerekir. Şimdi şıklar üzerinden gidelim. A şıkkında must have skipped var ve germe egzersizini atlamış olmalı gibi yüksek ihtimal anlamı katar. Genelde böyle bir yapının ardından bir sonuç getirilir. Örneğin, spor sonrası çok fazla ağrısı vardı, spor sonrası açma germe yapmayı unutmuş olmalı gibi. O zaman A şıkkını eledik. B şıkkına baktığımızda should have skipped var. Germe egzersizini atlamalıydı ama atlamadı gibi bir anlam verir.
Bizim aradığımız ise bu egzersizi atlamış olması. O zaman B şıkkını da eledik. C şıkkına baktığımızda might have skipped var ve germe egzersizini defalarca atlamış olabilirsin ama bunu egzersizinin önemli bir parçalı olarak düşün gibi bir anlam katıyor. Bu şık bize uyuyor, bu kenarda kalsın, diğer şıklarla devam edelim. D şıkkında may have skipped var. Aslında might have skipped ile aynı anlama geliyor. Bu şıkta kalsın ve E şıkkıyla devam edelim. Son şıkta could have skipped var. Egzersizi atlayabilirdin ama atlamadın gibi bir anlam katar. Bize egzersizi atlayan bir yapı lazım. O zaman bu şıkkı da eledik ve C ile D şıkları arasında kaldık. May ile might have aynı anlamı veriyor demiştik. O zaman ikinci yapılara bakalım. C şıkkında would have thought var ve bunu egzersizin önemli bir parçası olarak düşünmüş olurdun anlamı verir. D şıkkında should var ve bunu egzersizin önemli bir parçası olarak düşünmelisin anlamında tavsiye verir. Germe egzersizini defalarca atlamış olabilecek biri için should ile tavsiye verilmesi bizim aradığımız şey olabilir. O zaman cevabımız D şıkkı. Gördüğünüz gibi bu yapılarla Y D S ve YÖKDİL gibi sınavlarda sıkça karşılaşabilirsiniz. Bu konulardan soru kaçırmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.